Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda GitHub C L I'dan bahsedeceğiz. GitHub C L I komutlarıyla neler yapabiliriz? Ee, günlük e, development aşamasında GitHub C L I'yi nasıl kullanabiliriz? Bize ne gibi kolaylıklar sağlar? Bundan bahsedeceğim. GitHub C L I aslında e, bizim GitHub üzerinde yaptığımız pek çok işlemi e, komut satırından yapmamızı sağlayan bir araç. E, böylece aslında kod yazarken e, context switch yapmamızı da azaltan, azaltmayı amaçlayan bir araç. Aynı zamanda e, GitHub C L I'yi kullanarak da kendi scriptlerinizi yazıp bazı operasyonları otomatize etmeniz de mümkün. Aynı zamanda bunu da sağlayan bir araç. Zaten birazdan göreceğiz. E, GitHub C L I e, cross platform olarak çalışan ve open source olarak yine GitHub üzerinde kodlarını bulabileceğiniz bir araç. E, C L I nokta github nokta com'a girdiğinizde e, zaten e, sayfası çıkıyor. Hangi işletim sistemindeyseniz oradan e, onun download linkine tıklayarak e, bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra da e, komut satırına geldiğinizde e, komutlarınızı G H ile başlatmanız gerekiyor. E, böylece GitHub C L I'yi kullanabiliyorsunuz. E, GitHub C L I'yi yükledikten sonra ilk yapmamız gereken şey otantike olmak. E, GitHub C L I'nin sizin e, hesabınız üzerinde işlem yapmasını sağlamanız gerekiyor. E, bunun için de G H auth login komutunu kullanabiliyoruz. Bunu kullandıktan sonra nereye login olacağımı soruyor bana. E, ben github nokta com'a login olacağımı söylüyorum. E, ben biraz önce test için otantike olmuştum. E, tekrardan olalım. Hangi protokolü kullanmak istediğimi soruyor bana. S S H veya H T T P S kullanabilirsiniz. E, sonrasında da credential'larınla mı login olacaksın veya token mı vereceksin vesaire bana bunu soruyor. Şimdilik credential'la login olalım ve sonra da bana browser açıyor. E, browser açmadan önce de bana bir tek kullanımlık kod veriyor. Bu kodu kopyalayarak hızlı bir şekilde otantike olmanızı sağlıyor aslında. Hemen Enter'a basıyorum. Otomatikman zaten github nokta com'a gidiyor. Sonrasında verdiği kodu yapıştırıyorum. Ve hızlı bir şekilde authorize edebiliyorum e, GitHub C L I'yi. Sonrasında da geri dönüyorum e, ve otantikasyon işlemi bitmiş oluyor. Şimdi GitHub C L I'yi yükledikten sonra zaten e, manual sitesine girdiğinizde kullanabileceğiniz komut listesini görüyorsunuz. Şimdi ben en temel komuttan başlayacağım. Yani e, bir reponuz var diyelim. E, bu repo üzerinde neler yapabiliyorsunuz? Buradan da gördüğünüz, gördüğünüz gibi işte clone işlemi, create, fork, list veya view gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Şimdi benim e, GitHub üzerinde bir tane yarattığım e, test reposu var. Şimdi diyelim ki bu repoyu forklamak istiyorum. Normalde ben bunu gidip git komutlarıyla da yapabilirim. Ama GitHub C L I'yi kullanarak yapmaya çalışacağım ve daha sonra da bu repo üzerinde yine GitHub C L I'yi kullanarak bir takım işlemler yapacağız. Örneğin e, buradan gidip linkini kopyalıyorum. Şuradaki manual'ı da açık bırakalım.
Şimdi bu repoyu e, klonlamak için e, gh repo clone komutunu giriyorum. Sonrasında da e, linkini veriyorum. GitHub C L I otomatikman gidiyor, repoyu alıyor ve benim lokalime klonluyor. Daha sonra da e, klasörüne gittiğimde otomatikman e, reponun içerisindeki dosyaları görebiliyorum. Şimdi e, repoyu lokalime indirdim. Yine burada gördüğünüz gibi hani repo create veya repoyu forklamalar vesaire listingler yapabiliyorsunuz zaten. Şimdi repoyu lokalime indirdim. Şimdi artık e, o repo lokalinde e, bir takım GitHub üzerinde yapabildiğimiz işlemler var. Neler var? İşte issue'lara bakabilirsiniz, pull request'lere bakabilirsiniz, issue'lar açabilirsiniz, pull request açabilirsiniz vesaire. Bunların hepsini GitHub C L I ile yapmanız mümkün. Örneğin e, repom üzerinde diyelim ki issue'lar var ve ben bu issue'ları listelemek istiyorum. Hangi issue'lar var görmek istiyorum. Hemen gh issue yazıp list komutunu veriyorum. Ve gördüğünüz gibi buradaki issue'larımın listesini e, otomatikman görebiliyorum. Herhangi bir issue'ya gitmek isterseniz, örneğin dört numaralı issue'da ne varmış veya iki numaralı issue'da ne varmış diye görmek isterseniz yine gh issue komutunu kullanıyorsunuz. Ee, sonra da view deyip e, issue'nun numarasını veriyorsunuz. Örneğin burada diyelim ki ikiyi görmek istiyorum ben. Ve ikinin işte e, label'larını, title'ını, description'ı varsa description'ını ve GitHub linkinin, yani GitHub'da doğrudan ulaşabileceğiniz linkini de görebiliyorsunuz. Çok güzel bir tool. Yani e, context switch yapmanızı çok azaltıyor. Eğer terminal üzerinde çalışıyorsanız zaten e, kodunuzu yazıyorsunuz, commit diyorsunuz. Sonrasında da e, doğrudan GitHub'a pushlayabiliyorsunuz. Pushladıktan sonra da işte bir P R yaratma veya bir issue yaratma vesaire, bunların hepsini terminal üzerinden yapabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde browser'a dönmeniz gerekmiyor. Örneğin e, diyelim ki bir tane e, çalışırken bir e, bug buldunuz ve bu bug'ın issue'suna girmek istiyorsunuz. Browser'a gitmeden bunu nasıl yapabiliriz? Gh issue diyorum. Sonra da create komutunu kullanıyorum. Şimdi bana issue'nun title'ını soruyor. Örneğin işte e, title olarak e, ne diyelim? E, web browser issue diyelim mesela, atalım. Web browser login issue diyelim. Sonrasında e, bir body girmek istiyor musunuz onu soruyor. E, body girmek isterseniz de otomatikman Notepad veya istediğiniz bir editörü kullanabiliyorsunuz. Default olarak Notepad geliyor Windows'taysanız ama bunu da V S Code'a çevirmeniz kolay. Bununla ilgili komutları da zaten bu manual içerisinde bulabilirsiniz. Örneğin işte e, ne diyelim, web browser login'i mesela çalışmıyor diyelim.
Sonrasında bunu kaydedip kapatabilirim. Kapattıktan sonra diyor ki submit etmek istiyor musun? Yoksa browser üzerinde ben bunu açayım, sen başka şeyleri editlemek istiyor musun? Veya metadata eklemek istiyor musun diyor. Metadata eklemek istediğimde de işte bir assign ekleyebiliyorum. Label ekleyebiliyorum. Örneğin diyelim ki label eklemek isteyelim. E, Space'te label'ı seçtikten sonra da işte bunun bir bug olduğunu, e, örneğin işte good first issue olarak da işaretliyorum. Sonrasında da enter'a bastığımda bunu submit ediyorum ve bitiyor. Sonra GitHub'a dönüp baktığımızda buradaki issue'yu otomatikman görebiliyoruz. Çok güzel bir tool. Hiçbir şekilde e, browser'a git gel yapmadan terminal üzerinden tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. E, zaten buradaki manual'dan da e, her şeyi görebiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki P R'lar var. İşte e, yine P R listesini e, çekebiliyorsunuz. P R listelerini görebiliyorsunuz. Burada P R'larda benim en çok hoşuma giden ve en çok kullandığım özelliklerden biri şu. Ee, sürekli bir GitHub üzerinde çalışıyorsanız bir sürü P R'lar olacaktır ve bu P R'lar işte size reviewer olarak assign edilmiş P R'lar olabilir ve bunları lokalinize alıp test etmeniz gerekmekte. Şimdi dolayısıyla gidip P R'ı bulup e, onun branch adını bulup sonra da lokalde onu checkout etmeniz biraz uzun olabiliyor. Ama burada e, GitHub C L I'yi kullanarak işte e, G H P R checkout yazarak e, doğrudan P R'ın numarasıyla e, o branch'i checkout edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Diyelim ki şeyiniz bitti. E, review'ınız bitti. Baktınız. Hiçbir sorun yok. E, sonrasında ne yapacaksınız? P R'ı kapatacaksınız. E, bunu da G H P R deyip e, merge komutunu çalıştırabilirsiniz. Merge'ü çalıştırırken nasıl merge ettiğini soruyor size. Nasıl merge etmek istediğinizi soruyor. E, rebase edebilirsiniz veya squash edebilirsiniz veya merge commit ile e, atabilirsiniz. Ve daha güzeli lokalinden sileyim mi diye soruyor. E, bunu da seçerseniz e, otomatikman P R'ınızı merge edebiliyorsunuz. Sonrasında da lokalinizdeki branch'i silebiliyorsunuz. E, çok güzel bir özellik bence. Ben çünkü e, hani günlük development'ımı hep GitHub üzerinde yapıyorum ve e, bu işlemleri aslında manuel yapmam gerekiyor. Çünkü işte gidiyorum web browser'dan e, review olarak işaretlendiysem review'unu yapıyorum. Lokalimde test etmem gereken şeyler varsa lokalde test ediyorum. Sonrasında tekrar browser'a dönüyorum. Browser'dan P R'ı merge ediyorum. E, branch'i remote'dan siliyorum ama lokalimden dönüp silmem gerekiyor. E, vesaire gibi çok fazla işlem yapmam gerekiyor. Ama GitHub C L I ile bunların hepsini aslında çok hızlı bir şekilde yapabiliyorum gördüğünüz gibi.
E, aynı zamanda P R e, yaratmak istediğimde de bunları yapabiliyorum. Bunların hepsini zaten komit, e, komut satırlarında neler yazmanız gerektiğini burada çok hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Ee, örneğin yine release'lerle ilgili bir takım işler yapabilirsiniz. Sonrasında e, bir kod parçası var diyelim, bunu Gist'e atmak istiyorsunuz. Tekrardan hiç GitHub'a gitmeden e, create gist create deyip file'ın adını vererek yaratabiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi yani çok e, GitHub C L I tool aslında bizi e, büyük ölçüde GitHub e, web'e bağlanmaktan kurtaran bir tool. Ee, özellikle de terminal tarafında çalışmaya çok aşinasanız e, gördüğünüz gibi işlerinizi çok da kolaylaştıran bir tool. E, ben günlük development cycle'ımda kullanıyorum ve hani çok da işimi kolaylaştırdığını görüyorum. E, dolayısıyla bu videoyla da bunu paylaşmak istedim. Zaten videonun altına da e, GitHub C L I linkini, manual'ı vesaire koyarım. E, siz de işte Windows kullanıcısıysanız veya Mac veya Linux'taysanız e, e, ilgili şeyi indirerek, download e, uygulamasını indirerek e, download edebilir. Sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.